Herkese merhabalar. Bugün hakiki Türk lokumu nasıl yapılır onu sizlere anlatacağım. İlk olarak şeker ve iki çay bardağı şeker ve iki çay bardağı suyu bir tencereye alalım. Ardından kaşığın ucu ile limon tuzunu da ekleyelim ve birazcık karıştırıp kaynamaya bırakalım. Ayrı bir kasede ise bir çay bardağı nişasta ve yarım çay bardağı suyu açalım. Karıştırarak nişastanın açılmasını sağlayalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra nişastalı karışımı içerisine dökerek karıştırarak pişirmeye devam edelim. Bu aşamada mutlaka karıştırmalıyız ve kısık ateşte karıştıralım. Yaklaşık yirmi otuz dakika kadar bu şekilde karıştırarak pişirmemiz gerekli. Ben biraz nişastasını fazla tuttuğumdan dolayı rengi beyazımsı oldu. Normalde daha şeffaf olması gerekliydi. Ama size normal ölçüyü verdim. Ben bir buçuk çay bardağı nişasta kullanmıştım. Böyle kıvamı sakız gibi olması lazım. Eğer kıvamı sakız gibi olursa nişastayı az eklerseniz tamamen kırk beş dakika pişirmeniz gerekecek. Koyulaştıktan sonra tamamen kıvam aldıktan sonra bir su bardağı fındık içimizi ekleyelim ve karıştırıp ocağın altını kapatalım. Yağlı kağıdın üzerine hafif sıvı yağ gezdirelim ki yapışmasın. Ee, bu şekilde lokumumuzu yağlı kağıdın üzerine dökelim. İsterseniz direkt bir borcamın üzerine de döküp kesebilirsiniz. Bu şekilde sucuk gibi yapacağız. Pişirme kağıdını rulo yapalım ve streçleyip buzdolabında yaklaşık üç dört saat dinlendirelim. Buzdolabında dinlendirdikten sonra çıkaralım yağlı kağıttan ve Hindistan cevizini dilimleyerek bulayalım. Çayın ve kahvenin yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Cevizli veya Antep fıstık, fıstıklı da yapabilirsiniz veya sade olarak da tüketebilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.